Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, bugün Kahramanmaraş ili on iki Şubat ilçesi Maksutlu Mahallesi Muhtarı İbrahim Yalçın ile mahalleye dönüşen köyün genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olasın, teşekkür ettim. Sağ olun, geçmiş selamlar.
Evet muhtarım, e, muhtarımızla ön e, sohbetimiz sırasında içme suyu şebekesi olmadığını belirtti.
Evet, içme suyu şebekemiz yoktu.
Bu zamana kadar hiç yapılmamış mı efendim?
Ee, yapıldı, iki mahallemize yapıldı. Mahallemizin mesela, bura benim üç mahalle. on iki Şubat Maksutlu.
Üç obadan oluşuyordu değil mi efendim? O zaman oba deniyordu.
Evet, üç obadan oluşan.
Şimdi sokak oldu oralar.
E, şimdi sokak oldu. E, iki sokağımızda var mesela, iki mahallemizde.
Burada mı yok?
E, bu mahallemizde yok.
Kaç hane oturuyor burada efendim?
Burada aşağı yukarı otuz hane var. otuz hane.
otuz hane var. Birçok köye eşdeğer sayın izleyiciler. Yani geçenlerde Gaziantep İslahiye ilçesini ziyaret ettim.
Evet.
yirmi beş hane, otuz hane birçok köy var orada.
Evet.
Karaman'da yine öyle. Sivas'ta yine aynı şekilde. Köyler hep e, nüfus e, azalmış. Göç var. Çünkü kırsal bölge işte e, kırsaldaki vatandaşlarımız da hizmet konusunda hep geri kalmışlar. Sizler de izleyeceksiniz şimdi hizmetleri soracağız.
Evet.
Altyapı yok. Doğru mu efendim?
Altyapı yok. Altyapı şu anda yok.
Altyapı yok. Kanalizasyon yok yani. Köy konağı, muhtarlık odası, taziye evi var mı efendim?
Taze evde yok. E, muhtarlık odamız da yok şu an.
Evet. Çocuk parkımız var mı?
Yapılmadı. Çocuk parkımız da yok.
Sağlık evimiz.
Sağlık evimiz de yok.
Evet sayın izleyiciler işte izliyorsunuz. Futbol, voleybol, basketbol sahası var mı gençler için?
Hayır, o da yok.
Evet. Sadece sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız İbrahim Yalçın arkadaşımız muhtar seçildikten sonra müracaat etmiş. on iki Şubat Belediye Başkanı'na da buradan Hanifi Mahçiçek'e çok teşekkür ediyorum ben. Parke taş döşetmiş on beş bin metrekare. Buraya gelirken çok şükür ayağımız çamura değmedi. Ancak ilerideki buradan Dulkadiroğlu'ndaki mahalleleri ziyaret ettik. Çamura saplandık.
Evet.
E, muhtar arkadaşımızı da ben e, ilk muhtar seçildikten sonra hizmet almak için mücadele ettiği için tebrik ediyorum araştırmacı gazeteci olarak. İşte siz de izliyorsunuz. Köylerimiz hizmette unutulmuş sayın izleyiciler. Siyasiler sadece seçimden seçime geliyor. Doğru mu efendim?
Evet, evet. Do- seçimden seçime doğru.
Evet. Biz siyasi, evet, siyasilerin seçimden seçime köylüyü hatırlamasını istemiyoruz.
Siyasiler seçimden seçime geliniyor.
Yani bu Ahır Dağı'nın Bertiz bölgesi olarak alınıyor bu. Doğru mu efendim?
Evet, Bertiz bölgesi.
on sekiz pare köy var burada sayın. on altı on sekiz pare köy var. Ancak hizmette unutulmuş genelde buradaki köylümüz. Az. E, Maraş'ta her on kişide sorduğumuzda dört kişisi Bertiz bölgesindeniz diyor.
Evet.
Değil mi efendim? Hep göç vermişler.
Evet, evet, evet.
E, Bahçeli muhtarım dedi ben on kardeşim. Ben sadece köyde yaşıyorum. Diğerleri dokuz kardeşim Maraş'ta dedi.
Şehirde.
Yani bu en güzel anlatıyor zaten. Değil mi efendim? Buradaki göçü anlatıyor.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Ya diğer vatandaşlarımız aynı durumda. Bir de burada vatandaşlarımız ne istiyor? Lise istiyor. Lise yok.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet, lisede yok.
Lise yok.
Okul istiyor.
Yani otuz bine yakın burada Bertiz bölgesinde vatandaşımız yaşıyor. Lise olmadığı için hep işte göç veriyor. Değil mi efendim?
Süleyman Bey, mesela bir çocuk e, diyelim bir askere on beş ay göndereyim mesela, askere göndereyim.
Evet. Şimdi on iki ay bir, bir yıla düştü.
Ha bir yıla düştü şimdi.
Evet.
Şimdi bir yıl mesela bunun acısını zor çekin mesela.
Evet. Değil mi?
Göndereyim oraya ki sıkıntının içerisinde, akşam sabah sıkıntının içerisinde.
Evet. Değil mi? Evet.
Şimdi mesela bir çocuğu buradan yanından göndereyim. Diyelim sekiz sene burada, on iki sene oldu. on iki sene burada okuyor.
Evet.
on iki sene sonra şehre gidiyor.
Evet.
Şehirde mesela gönderdiğin zaman gözün arkasında kalıyor.
Evet.
Mesela olan olaylarda da görüyoruz her şeyi.
Evet. Doğru.
Mesela çıkan olayları da görüyoruz mesela. Buna ne rağmen mesela çocuklarımızı göndermek zorumuza gidiyor. Okula göndermek zorumuza gidiyor. En azından şöyle bir yere mesela köy ortasına bir yere yapılsa, bir servis verilse daha güzel olur.
Değil mi? Evet.
Daha imkan sağlanır.
Yani buranın merkezi bir e, mahallesine biz, evet, diğer muhtar arkadaşlarımız da aynı konuyu gündeme getirdi sayın izleyiciler.
Çocuklarımız daha güzel okur mesela.
Bu Bertiz bölgesinin orta noktasına bir lise yapılmasını istediler.
Evet.
Değil mi efendim? Burada taşımalı eğitim olarak en uzak on beş kilometre olacak. Çünkü biz en uzak köyünden geldik buraya otuz kilometre.
Evet. otuz kilometre.
Ortasını böldüğümüzde on beş kilometre.
on beş kilometre.
on beş kilometre servis gidecek en uzak köy ve e, çocuklarımız burada eğitim görecek.
Evet.
E, göç olmayacak değil mi efendim? Eğitim için göç.
Mahalle olduğumuza göre her hizmetten biz de yararlanmak istiyoruz Süleyman Bey.
Eh, en güzel ifadeyi bu muhtarımız söyledi sayın izleyiciler.
Ha.
Madem mahalle olduk, köydük, mahalle olduk.
Mahalle olduğumuza göre evet.
Merkez mahallelere hangi hizmetler yapılıyorsa mahalleye dönüşen köylerin aynı hizmetler yapılmalı diyor muhtar arkadaşımız.
Evet, bize de aynısının yapılmasını talep ediyoruz. Yararlanmalıyız yani.
Evet muhtarım. Bir de tapu sorunu olduğunuzu belirttiniz.
Evet, bir de tapu sorunumuz var.
Evet, ona değinelim efendim.
Ee, şimdi mesela e, sene iki bin on dörtte miydi? iki bin on dörtte e, iki B yasası çıktı. Yazıldı mesela. Bir parça yerlerimiz yazıldı. E, yalnız esas ata dede tarlalarımız, kepir tarlalarımız mesela. Belki de şuradan çıkınca görebiliriz.
Evet.
E, dölek arazi, verimli toprak.
Evet.
E, bunlara mesela ne dapı kesildi, e, ne de orman gösterildi, ne de hazine gösterildi.
Ne normal gösterildi. Hazine de mi gösterilmedi? E orası ne kime kime gösterilmiş o zaman?
Biz
Yani çok ilginç bir.
hayır e, gittim ben mesela Orman e, Gastro Müdürlüğümüze de gittim. Müdürümüz geldi baktı. E, buradan da fotoğrafını çekti halen.
Biz de çekeriz şimdi onu, evet.
Evet dedi ki ya dedi ben dedi aklım yetmedi bu işe dedi. Bu tarlalar dedi yazılmadan kalır mıymış dedi.
Evet.
Yazılmadan kalmaz bu tarlalar dedi.
Sahipleri var mı şimdi oraların yine?
Evet var sahip, hepsi sahipli.
Yani hepsi sahipli sayın izleyiciler.
Milletimiz de şu an kuşkuda yani icabında orman mı, hazine mi, iki B mi diye şu anda bilmiyor kuşkuda.
Evet. Bilmiyor.
Biz buraların mesela yazılmasını
Evet. Askıya asılmıştı o iki B ile ilgili müracaat edilmesi için.
evet önce geçmiş mesela üç dört tane gastro geçmiş, ilan verilmiş.
Ondan. Evet.
E, milletimiz işte halkımız çok ileri bir görüşlü olmadığından bir talepte bulunmamış.
Evet. Evet.
Talep yapmadığından e, ne olduğunu da bilmiyoruz yani. Bunların da gündeme gelip
Ölçüm yapılmasını istiyor sayın izleyiciler.
ölçüm yapılmasını istiyor.
Ne hazine, ne orman, ne iki B olarak gösterildiğini belirtiyor muhtar arkadaşımız. Biz bu tarlaların akıbetinin ne olduğunu burada yetkililere soruyoruz. Değil mi efendim?
Evet, evet Metin Bey, Metin Bey de geldi.
Gelip ölçüm yapılsın.
Evet, ölçüm yaparken Metin Bey vardı. Bizim burada Metin Bey'e de dedim.
Evet.
Metin Bey dedi ki e, ya Metin abi dedim, ben dedim bir şeye aklım yetmiyor. Biz yazdık dolaştık, ben de bilgi kişiyim dedim.
Evet.
E, yalnız yazdığımız yerlerde ben beynim bir şey almadı dedim. Esas tarlalarımız bizim dedim. Yazılmadan kaldı dedim.
Siz de o zaman bilirkişi miydiniz ölçüm yapıldığında?
Evet, bilgi kişiydim.
O zaman siz müdahale edecektiniz işte muhtarım.
Metin, Metin Bey de ettik.
Evet.
Metin Bey de dedi ki biz dedi onun ne olduğunu biz de bilmiyoruz da dedi. Zamanında dedi mesela sene seksende, seksen iki, seksen dörtte bizim buralara D A P'ı girmiş.
Evet. Evet. Evet.
O zaman dedi A bir olaraktan yazılmış olabilir dedi.
Evet.
Arazi, yani A bir ne dedim? Metin Bey dedim bizim aklımız yetmiyor.
Evet.
A bir ne dedim?
Evet.
A bir dedi e, araziye uygun yazılır dedi. Uygun olaraktan yazılır dedi. Belki de dedi buralara D A P'ı verebilirler dedi.
Evet.
Araziye uygun kalabilir dedi.
Evet, araziye uygun. Yani ekil, ekilebilir alan anlamında.
Kalabilir dedi. Evet.
Ya, sayın izleyiciler, biz bu kalan kaç dönüm var orada efendim?
Orada şu an iki bin dönüme yakın arazimiz var.
iki bin dönüm arazi var. Sayın izleyiciler, buradaki kırsaldaki işte bu vatandaşlarımız destek de alamıyor. Tapusu yok çünkü. Değil mi efendim?
Evet, destek alamıyor.
Yani bu
Mala sahip de olamıyor yani daha doğrusu. Mala sahip, şimdi mesela D A P olmazsa, bir belirti olmazsa mala sahip olamaz ki.
evet.
Boş.
Evet, sahip de olamazsın yani. Kimin olduğu belirsiz.
Evet. Kimin olduğu bellisiz.
Bu, e, yani mutlaka bu kırsalda yaşayan işte bu köylümüz, her ne kadar burası mahalle de olsa sayın izleyiciler, Ahır Dağı'nın tepesinde eteğindeyiz. Doğru mu efendim?
Evet.
Rakım kaç burada?
Rakım sekiz yüz mü acaba? bin sekiz yüz mü? Orasını tam öyle mi?
bin altı yüz elli dediler arkadaşlar herhalde. Öyle, öyle söylediler. Ya bak sesimiz de gitti sayın izleyiciler. Burada Bertiz yöresi hakikaten akşamları çok soğuk.
Evet.
Bugün biraz güneş var. Dağın e, tamamı karla kaplı, çok güzel e, bembeyaz ör-, örtür, örtmüş. Do-, güzel bir doğa harikası bir yer. E, doğa severleri de buraya davet ediyorum ben araştırmacı gazeteci olarak. Bertiz yöresini gelip ziyaret etsinler. Değil mi efendim?
Evet, evet. Bir ziyaret etsinler, bir gelsinler.
Evet. Evet. Çok güzel bir bölge.
Başkanlarımızdan, belediye başkanlarımızdan, basın mensuplarımızdan bunların yani bir değerlendirilip göz altından geçirilmesini talep ediyorum.
Burası. Evet. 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 İşte biz, e, işte halkın sorularını siz yerel idareleri, genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla tüm dünyaya duyuruyoruz.
Evet. Evet.
Ne yapıyoruz? Dünyanın arama motoru Google'a atıyoruz. YouTube'a atıyoruz. Fe-, Facebook sayfamız var, Twitter sayfamız, hepsi var. E, yani buranın tanıtımını, sorularını, yapılması gerekenleri tüm dünyaya duyuruyoruz.
Duyurulmasını.
Evet, basının görevi zaten işte halkın her türlü sorununu yetkililere ulaştırmak.
Evet. Evet.
Muhtarlarımız aracılığıyla. Emekli misiniz muhtarım? Onu bir sessiz alalım. Emekli miyiz efendim?
Hayır. Süleyman, emekli değilim.
Emekli değilsiniz. Muhtarlar S S K primleri devlete yatırıyor mu efendim?
Ee, devlet de şu an yatırmıyor. Mesela bize kendimiz yatırıyor. O da E, yatıramıyoruz. Neden diyecek olursanız şimdi bize verdikleri mesela sekiz yüz elli bir sekiz yüz yetmiş bir lira bir maaş.
sekiz yüz yetmiş bir lira, evet.
Bu maaşı mesela ben
Maaş dedi, aylık ödenek. Maaş verse S S K'nızı yatıracak zaten.
evet aylık mesela.
Evet.
E, bunu ben tutup da Bağkur'a yatıracak olsam bir Bağkur üç yüz seksen bin lira yatırmamız gerekiyor.
Evet. Evet.
Onu da yatırdığım zaman ben mesela şehre e, ha dört yüz doksan lira bu ev geçinecek.
Elle dört yüz doksan lira kalıyor. Evet.
Ondan sonra şehre gidilecek, dolaşılacak.
Evet.
E, yatıra, bunu yatırsam bunu yapamayacağım, dolaşamayacağım.
Evet.
Bunun yani en azından bir primin yatırılmasını, ha devlet yatırılmasını talep et.
Devlet yatırmalı diyoruz. Yani büyük başlık attık zaten burada.
Evet.
Burada yine ben Sayın e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan muhtarlarımızla işte toplantı yapıyor güzel bir şekilde. E, muhtarları da gündeme getirdik.
Evet.
Biz mutlaka e, bu konuya da e, duya, öncü olmasını istiyoruz Sayın Cumhurbaşkanımızın. Muhtarların genel sorunu bu. S S K primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet. Ulaşım sorunu var mı? Yolunuz çok bozuk zaten muhtarım.
Ulaşım sorunu işte geldiniz Süleyman Bey.
Evet.
E, yolumuzdan geldiniz, gördünüz.
Gerek yok dedim yani. Evet.
Mesela yolumuz çok virajlı.
Evet. Çok viraj. O kadar viraj var ki ben hepsi...
Ha çok virajlı. O da e, eskiden yapılmış bir menfezlerimiz var.
Evet. Patika yoluna yol as-, asfalt yapmışlar sayın izleyiciler.
Evet.
O kadar bu yol, hem yol çok kısalır.
Patika yolu bir asfalt. Evet.
Çok da viraj olur. Ya, yani giderilir daha doğrusu, ölür gider derken e, şoför arkadaşımız, esnaf bulalım. Muhtarımız da Süleyman Bey e, Maraş'a gidip gelirken başımız dolanıyor. Çok o kadar viraj var.
Başımız dolanıyor, doğru. Başımız dolanıyor.
Yani burada sağlam olan vatandaş Maraş'a ulaştığında hasta oluyor dedi.
Evet.
Oradan buraya gelirken de yine hastalanıyor.
Buraya gelirken yine hasta oluyor aynı.
Hastalanıyor dedi. Yani bir sefer yetkililerimiz bu yolda gelsinler, bu vatandaşın çilesini kendi gözleriyle görsünler. Biz ba-, basın olarak geldik sayın izleyiciler.
Evet, kendi gözleriyle görsün.
Yani muhtarımız da bizi gördü, orada biz mola verdik. Yani başımız döndü sayın izleyiciler.
Evet gördüm. Derenin içinde gördüm.
Yani o kadar viraj var ki, yoksa biz muhtarımıza iki gün önce görüşecektik.
Çamlığın içinde gördüm ben sizi.
Orada durduk, biraz mola verdik. Dışarı çıktık, havalanalım dedik.
Evet.
E, yol çok virajlı, çok e, bozuk, kasisli, dar artı çok yerde. Önü, önünü göremiyorsun hiç.
Çok dar, çok dar, çok dar ben dediğimiz çok dar.
Evet, önünü göremiyorsun. Yani burada çok büyük kaza, hep e, devamlı kazaların olduğunu belirtiyor muhtar arkadaşlarımız.
Bazı menfezlerimiz var mesela e, gelirken siz de gördünüz.
Evet. Evet.
Yoldan gelirken mesela görünüyor. Aa şurada biri şurada mesela birkaç tane.
Heyelan olan yerler var, evet.
E, duvar mesela önceden yapılmış.
Evet.
Duvarı şimdi mesela tahrip olmuş, uçmuş.
Evet.
E, yol orada bir metre kalmış.
Evet.
Mesela karşıdan karşıya geldiği zaman adam arabanın biri karşıda beklemesi lazım, öbürü geçmesi lazım.
Bekliyor. Az, az önce işte Büyükşehir Belediyesi'nin kamyonu geldi. Ben geniş bir yer aradım da durdum. Yani iki aracın yan yana geçme şansı yok sayın izleyiciler.
Evet. Geçmesi şans, geçme şansı yok.
Evet. Yani yer arıyoruz. İki araç geçme şansı yok. Yani bir araç karşımızdan geldiğinde kendimize geni-, az bir geniş yer arıyoruz. Yani şarampole çıkıyoruz.
Değil mi efendim?
Evet, evet, şarampola çıkıyoruz.
Evet. Yol sorunu acil çözülmeli diyoruz bu Bertiz yöresindeki insanların. Çünkü Bertiz'deki burada nereden baksan otuz bin nüfus yaşıyor. Bu nüfusun on katı da Kahramanmaraş'ta yaşıyor. üç yüz bine, yani nereden baksak yüz elli bin Bertizli vatandaşımız vardır Kahramanmaraş'ta.
Evet, Kahramanmaraş'ta yaşıyor.
Doğru mu efendim?
Var, yüz elli bin vardır.
Rahatlıkla var sayın izleyiciler. Evet muhtar, başka ekleyeceğimiz bir konu var mı?
Başka ekleyeceğimiz bir konu, e, şu anda mesela on iki Şubat Maksutlu Mahallesi muhtarı olarak da bir sorunumuz daha var. E, bizim mesela altyapımız yok.
Evet, onu gündeme getirdik, söyledik. O altyapı yok, evet.
Getirdik mi? E,
Altyapı yok, altyapı buranın, bu mahallenin yok. otuz hane burada ikamet ediyor. Bu mahallede de altyapısının yapılmasını istiyoruz. En rahat yapılacak mahallelerden bir tanesi. Çünkü bayrak kurulmuş. Kot mot derdi yok.
evet.
Doğru mu efendim?
Evet.
Aşağıda dere var, akıyor değil mi?
Dere var akıyor.
Evet. Yani mutlaka buranın altyapısı yapılmalı ki ondan sonra parke taşları döşensin. Yoksa bir daha parke taşları sökülecek. Değil mi efendim?
Evet, bir daha sökülecek, bir daha yapılacak mesela.
İki hizmet olacak.
Şey,
Artık köy konağı, muhtarlık odası, taziye evi yok sayın izleyiciler. Bu hizmet de mutlaka yapılmalı diyoruz artık.
evet, yapılmalı.
Çok amaçlı salon diyor belediye başkanlarımız buna. Muhtarlar misafir geldiğinde ağırlayacağı bir muhtarlık odası mutlaka olmalı. Değil mi efendim?
Evet, bir muhtarlık odası olmalı. Şimdi şöyle mesela bir e, gelen vatandaş yolun kırağında olur da muhtarlığımız orada olursa en azından bir oraya bir şeyler yaparız mesela.
Evet. Evet. Çok güzel olur.
E, gelen vatandaşımız, misafirimiz mesela muhtarlığımızda, taziyemizin yanında, yanında olur.
Evet.
Hiç olmazsa orada bir ağırlama şeklimiz daha güzel olur.
Evet. Çok çok iyi olur yani.
İletişim daha güzel olur mesela.
Evet. Şimdi milletvekili seçimleri, aday adayları gelecek.
Daha rahat çalışma yapabiliriz. Evet.
Doğru mu efendim? Adaylar gelecek.
Daha rahat çalışma yapabiliriz.
Toplantı yapacak yer yok. Var mı efendim?
Yok.
Muhtarlarımızı arıyor işte o arkadaşlarımız da. Muhtar işte mahallenize geliyoruz. Halkı toplayın diyor.
Evet.
Toplayacağı bir yer yok. İşte burada belediyelerimize görev düşüyor.
Toplayacağımız bir yer yok.
Çok amaçlı salonlar mutlaka yapılmalı diyoruz sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşımız da yaşıtız. E, duyarlı bir arkadaşımız. E, araştırmacı gazeteci olarak ben bu Maksutlu Mahallesi halkına da teşekkür ediyorum. Güzel bir insan seçmişler. Bu dönemde inşallah bu mahallenin eksik olan hizmetleri bu arkadaşımızla tamamlanacak. Bu arkadaşımızla işte biz tarihe geçiriyoruz. Nasıl geçiriyoruz? Bu mahallenin tüm şehir yasası geçtikten sonra ilk mahalle muhtarı. Bundan sonra köy cümlesi kalmadı.
Evet. Tamam.
Mahalle oldu. Maksutlu Mahallesi'nin ilk muhtarı İbrahim Yalçın da tarihe geçti. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak kendisine görevinde başarılar diliyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Sesimizi duyurduğunuz için Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Cümlemize teşekkür ederiz.